Evet, bugün Vincent Van Gogh hakkında bir sunum yapacaktım, yapmadım. Neden? Çünkü ben abartıldığını düşünüyorum. Ya çok ünlü, çok ünlü evet doğru ama neden ya? Çünkü yaptığı işler böyle çok çok fa- ya belki o dönem için olabilir ama çok da muhteşem bilmem ne değil bence. Neden acaba bu kadar ünlü? Bakalım. otuz Mart bin sekiz yüz elli üçte doğmuş. En tanınmış ressamlar arasında yer alıyor. Eserlerinin tamamı müzede. Ama neden? Mesela şu resim çok iki bin on beşte çok büyük bir fiyata satılmıştı. Sanatı kadar hayatı hakkında da yazılmış roman ve filmler, belgeseller yaşamında göremediği ilgiyi telafi eder nitelik. Öğretmenlik, satış gibi meslekleri deneyen Gogh, yirmi sekiz yaşında ressam olmaya karar verdiğinde eserleri kasvetli, Hollanda'nın kırsal hayatını resmeden anlardan olmuştur. Patates Yiyenler en gerçekçi esermiş bak aralarında. Empresyonist eserleri. Yani şu gördüğünüz bu, e, tekniğin adı empresyonizm. Böyle nokta nokta nokta, e, darbe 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 şeklinde gidiyor. Dinamizm bilmem ne diyorlar da yani bu kadar önemli olan nedir bilmiyorum yine burada da. <laughs> O mu buldu acaba mesela bunu? Belki o önemli olabilir. Canlı renkler kullanmaya ve eğlenceli konular resmetmeye başlar. Ama başarıya ulaşamayınca işte taşınır. Ruhsal tedavi görmesine rağmen geçirdiği travmayla kulağını kesen ressam sonra intihar ediyor. Kardeşi Theo, karısı Joan'la uğraşları sayesinde bugünün dünyanın en değerli sanatçıları arasında yer almakta. Mesela şu eseri tamam. Burada hatta bir şey varmış. İşte belli bir noktadan bakıyor muyduk? Bilmem neydi yani. Evet, bu, e, ha, tabloyu yaparken Yıldızlı Gece tablosunu doktorları akli dengesinin göstergesi olarak nitelendirmiş. İlaçların etkisi varmış. Tüm teknikleri kullandığı ve son derece özgün bir eser ortaya çıkardığını söylüyorlar. Ölümünden bir yıl önce bin sekiz yüz seksen dokuz yılının Haziran'ında yaptığı bir eser en önemli eseri olarak yorumlandı. Edebiyat dünyasının alanlarına konu oldu. Empresyonist eserler için ilham kaynağıdır. Kırmızı Bağ, The Red Vineyard. Yaşam boyunca bir çalışmasını satabilmiş. Anna Bosch tarafından alınarak sanat tarihinde bir ilke imza atmasıyla kana-, kayıtlara geçmiş. Evet, Ayçiçekleri tablosu bin sekiz yüz seksen sekiz. Beş farklı ayçiçeği tablosu resmetmiş odasını süslemek için. Ressam arkadaşını. Bunlar arasındaki farklılıkların hedeflediği on iki farklı versiyonu da anlatır mektuplarında. Ee, kulağı sarılı otoportresi. <laughs> Duygu durumlarını yansıtıyor. Bu otoportrede de bunu görüyoruz. Sanatçı Gauguin'le yaşadığı gergin geceden, hırsından sonra kendi kulağını keser.
Sadece iki hafta sonra sargılı kulaklı otoportresini yapar. Akıl hastanesinde kalmasına gerek olmadığını kanıtlamak için bu eseri yaptığı düşünülüyor. Bir yüzyılın ardından ortaya çıkan eser Montmartre'daki sokak manzarası doksan bir bin euroya satıldı. Büyük bir ses getirdi. Neden yani? Ya Allah aşkına şunu <laughs> ben bile resmederim ya öf. Ya bunu böyle söylüyoruz da yani ne bileyim. Çok mu farklı? Böyle yapılamayan bir şey mi? Ne? on dokuzuncu yüzyılın sonlarında eğlence yeri olarak tercih edilen değirmen tasviri. Paris'te yaşadığı caddeyi, arkadaşlarının portrelerini yapan ressam, güneye taşıdıktan sonra doğaya ve değişimine odaklanmış. Kendini otuz kere resmetmiş bin sekiz yüz seksen altı ve seksen dokuz arasında. Az bilinen gerçekler, evet. O yıllarda modaymış. Japon sanatına ilgi duymuş. Japon baskı ve gravür koleksiyonu yapabilmiş mi? Eserlerinde bunun etkisi görünmektedir. An-, ana konu olarak öne çıkmaktadır. otuz bir yaşında karnından vurarak intihar ettiği düşünen ressam. Eksperler cinayete kurban gittiği tezini ortaya koydular. Dramatik ve merak uyandırıcı bulunduğu teoriye göre on altı yaşındaki Gaston ve René Secretan isimli iki öğrenci tarafından buğday tarlalarında resim yaparken vurulduğu iddia edildi. Kulağını neden kesti? Usturayı alır, arkadaşının boğazına götürür. Kendini korumayı başarınca hırsını alamayarak kendi kulağını kes. Nasıl bir hırssa artık. Neden akıl hastanesine yattı? Kulağını tedavi ettirmek için yatırmışlar. Sonra da halüsinasyonlar görmeye başlamış. Zaten aslında sebebi de budur büyük bir ihtimal. Çünkü niye akıl hastanesine yatsın ki kulağı kesildikten sonra? Bu kadar mı? Bu kadar yani. Bakar mısın? Bu hayat <laughs> neden bu kadar sevdik gerçekten? Herkes şokta bence yani. E şimdi Avrupa'nın bir huyu var. Bil-, bilenler, bilmeyenler. Çok kişi yok orada. Ya sanat orada akar. Harbiden sanat orada yani. Sanatın kalbi orada. Ama eserler niye bu kadar ses getirmiş bilmiyorum ya. Ressam olduğu kadar üretken bir yazardı. Mektupların dokuz yüz tanesi ulaşmış durumda. Dostlarına ve ailesine iki binden fazla mektup yazmış. Epilepsi tedavisi için kullanılan ilaçların dünyayı algılama için değişen etkisi olduğu, eserlerindeki baskın sarı renk tonların, e, bunun sonucu olduğu düşünülüyor. <laughs> Yıldızlı Gece'nin başarısız bir çalışma olduğunu düşünüyordu. <laughs> Badem Çiçekleri tablosunu erkek kardeşin bir çocuğu olacağını öğrendiği zaman hediye yaptı. Son sözlerinin La tristesse durera toujours, üzüntü sonsuza kadar sürecek olduğunu söyledi. Son tablolarından birisi olan buğday tarlası kargaların bir tarlanın üzerinden uçan kargalar resmedildi. İntihar ettiği tarla olduğu düşünülüyor. Aa bak, en pahalı tablolar. Doktor Gachet Pro portresi. bin dokuz yüz doksanda seksen iki buçuk milyon dolara satıldı. Oo.
Eserleri Nazi yönetimi tarafından dejenere sanat olarak ilan edildi. Aa, modern sanatı aşağılamak için üretilmiş olan bu tanıma Gogh'un eserlerinin de olduğu çok klasik eser de dahil edilmiştir. Sonra müzeden çıkarılmış ve satılmışlardır. Evde bulunan iki tablosunu son ev sahibi erkek kardeşi teslim etmemiş. Birkaç yıl sonra kırk franka satmış birine. <laughs> Erkek kardeş arasındaki ilişki çok güçlüymüş. Hastalığından sonra e, Theo zaten hastaymış. Ölümünden sonra depresyona girmiş ve dört ay sonra hayatını kaybetmiş. Aa, aa, beraber mezarlığa atın. Theo'nun eşi çok çalışmış. Müze kurmuş. Ama e nasıl ünlü oldu ya? otuz yedi yıllık ömrü kısa aslında, evet. Ressamlığını ömrünün son on yılına sığdırmış sadece. Sadece bir tablo satabilmiş. Peki nasıl bu kadar ünlü oldu? Kendine özgü tarzıyla çağdaşlarından ayrı, ayrılmış. Ekspresyonistlerin öncüsü olmayı başardı. Çarpıcı hayat hikayesi, yalnızlık ve yoksulluk içinde <laughs> iniş çıkışlar falan var sürekli. on beş yaşındayken sanat galerisinde iş buldu. Giderek içine kapandı, dine yöneldi. Londra'da öğretmenliğe başladı. Sonra kitapçı oldu. Sanat simsarı yapan kardeşinin desteğiyle resim yapmaya başladı. Zorluklar, sıkıntılar ve sağlık sorunu nedeniyle düzenli bir hayatı hiç olmamış. Kulağı kesme hikayesi çok ünlü. Tamam. Bunu sürekli söylüyorlar. İki ressamın da duygusal yapısı şiddetli kavra- kavgalara evrilir. Gauguin'in kendisini terk edeceğinden korkar. Nasıl bir ilişki bu tam olarak ya? Niye terk etse ne olur ki yani? Benim bir arkadaşım terk etse ben hiçbir şey düşünmem. <laughs> O zaman başka bir tane bulurum. Bir de mesela yani hayattayken bu kadar ünlü olmaması. Öl- ölümden sonra gelen ünü ne yapayım yani? Ben olsaydım ölmeden önce isterdim. Hiçbir ekstra bilgi yok bak. Bulamadım da yani. Acaba dedim bulur muyum? Bir de mesela, mesela son on yılda yapması ne kadar az. İnsanlar hayatını veriyor. <laughs> Şu sonsuzluğun eşiğinde mi? Kederler içindeki insanın tasviri vardır. Şu yaşlı adam. Ren nehrinde yıldızlı bir gece. Yıldızlı Gece'nin farklı bir versiyonu. Mektubunda şu varmış. Gece manzaralarını ve gece ortamının özelliklerini gecenin gerçek karanlığı içinde ve yerinde tuvale aktarma sorunu beni her taraftan kuşatmakta diye yazmış. Gece korkudur, ölümdür, uykudur, yalnızlıktır. Bulutlu göğün altındaki buğday tarlası. Bak hep tarla, karga, doğa resimleri. Sanat uğruna hayatımı tehlikeye atıyorum. Bu yüzden aklımın yarısını yitirdim diye yazmış mektubunda bak. Yani çok farklı değil, evet. Bilemedim. Hiç bilmiyorum ama neden. Yani herhalde şeyden dolayı o dönemde çok yoktu böyle şeyler.
Hani bir de kendine özgü bir tarzı falan olunca ünlü oldu. Yani o dönem için herhalde dönemin ötesinde olması lazım. Bence başka bir e, şey göremiyorum. Bildiğin normal ressam gibi yani. <laughs> Klasik ressamlar gibi.